Penis protezi doğal yolla penisin sertleşmesini gerçekleştiremeyen kişilerde kullanılan bir cihaz takılma operasyonudur. Bu ameliyatı geçiren hastalarda bükülebilir penis protezi, yani bükülebilir çubuk takılmışsa, cinsel arzu uyandığında ve partnerle ilişkiye geçilme istendiğinde bükülmüş halde olan penis, yani protezli penis elle doğrultularak düz hale getirilir ve arkasından doğal olduğu gibi, doğal yolda olduğu gibi ilişki gerçekleştirilebilir. Kişiye konulan protez şişirilebilir, yani balon tarzında içine su girildiğinde sertleşen, boşaldığında tekrar yumuşayan cinsten ise yine e, sevişme fazının sonrasında cinsel ilişkinin gerçekleştirilme anında e, sıvıyı hazneden penis içindeki çubuğa götüren pompa aktif hale getirilir ve çok kısa sürede penis içindeki iki tane çubuk dolarak erekte, yani sertleşmiş penis oluşur ve böylece yine doğal yolda olduğu gibi tam manasıyla kişiyi tatmin eden bir cinsel ilişki gerçekleştirilebilir.